Arkadaşlar merhaba. <clears throat> on altı Haziran Cuma A B D Santa Anita Park'ta yedi koşuluk bir program var. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı yirmi üçte start alacak. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bin altı yüz metre çim pistte bir koşu. iki numaralı Built Different ve üç numaralı King Lady Eküri koşu. otuz sekiz bin dolarlık bir şartlı koşu. bir numaralı Rose Barton, e, Kent Desormeaux'la start alıyor. Son startında elli binlik bir şartlı satış koşusunu bin altı yüz çimde bir otuz yedi yirmi iki ile kazanmış bir isim. dört numaralı Awesome Taylor Ramon Vasquez'le start alıyor. O da bin altı yüz çimdeki son startındaki otuz iki binlik satış koşusunu bir otuz altı yirmi sekiz ile kazanmış. sekiz numaralı Summer Daisy Umberto Rusperi ile start alıyor. bin altı yüz çimdeki önceki startı bir otuz altı doksan bir ile kazandığı bir elli binlik şartlı satış koşusu var. Favori oldu önceki startı. Bir de beş numaralı Golden Again Thiago Pereira ile koşuda şans verdiğim isimler. Eğer bütçeniz müsaitse altı numaralı Ice Queen'de bu ayakta yazılabilir. İkinci koşu altılı Ganyan'ın ilk ayağı yirmi üç otuzda başlıyor. İki yaşlı dişi İngilizlere mahsus bin metre kum pistte bir maiden koşu. Koşuya gidelim. Koşu o altmış bir bin dolar toplam ikramiyeyle üç gruba, orta grubun üzerinde bir maiden koşu. üç numaralı She's My Niece Juan Hernandez'e start alacak. Son startında bir ikinciliği var. altmış bir binlik maiden koşuda dokuz yüz metre kum pistte. altı numaralı Autumn Chill Constitution yavrusu doksan bin dolara satın alınmış. Kent Desormeaux'la start alıyor. iki numaralı Cocktail Cutie Ramon Vasquez'le ve beş numaralı They Are For Sale Maria Gutierrez'le bu koşuda şans verdiğim isimler. Üçüncü koşu altılı ganyanın ikinci ayağı dört yukarı İngilizlere mahsus bin yüz çimde bir şartlı koşu. Koşu yetmiş bir bin dolarlık orta grubun üzerinde bir şartlı koşu. Biraz zor bir koşu. iki numaralı Noble Reflection'la başlayacağız. Limes Maps yavrusu son dört startında bin iki yüz ve bin üç yüz çimdeki koşuları kazanmış. yetmiş iki binlik şartlı, seksen binlik şartlı satış koşuları bunlar. bin iki yüzdeki bir sıfır sekiz doksan bir, bin üç yüzdeki bir on elli iki kazandığı derecede. üç numaralı Turn on the Jets Juan Hernandez'le start alıyor. Son startında favori olduğu koşuda Black Type koşuyu bin metre çimde elli beş yetmiş beş ile kazanıyor. dört numaralı Earth Rock Hector Berrios'la start alacak. Grup üç koşulardan ve grup bir koşulardan bu koşuya geliyor. dört Şubat'ta bin altı yüz çimde bir grup üç koşuyu bir otuz dört sıfır beşte burun farklı da olsa kazanmış bir isim. Ondan önce de bin yedi yüz çimde bir kırk bir sıfır yedi ile kazandı. seksen binlik bir şartlı satış koşusu var. beş numaralı What Makes Sam My Run Joe Bravo ile start alıyor. Önceki startında bin üç yüz metre çim pistteki Black Type koşuyu bir on bir elli yedi ile kazanıyor. Son startında favori olduğu koşuda da boy-, boyun farkıyla bir ikinciliği var. Grup üç koşuda bin üç yüz çimde. Son olarak bir numaralı See Through It Antonio Fresu ile şans verdiğim son isim. Son üç startında üç, üçünde de favori çıkmış bir isim. E, son iki startı yirmi beş binlik şartlı koşularda baş ve burun farkıyla bin yüz ve bin iki yüz metre çim pistte ikincilikleri olan bir isim. Dördüncü koşu altılı ganyanın üçüncü ayağı opsiyonel satış koşusu dört yukarı İngilizlere mahsus bin iki yüz kumda start alacak. Burada da altı numaralı American Theorem Joe Bravo ile bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Amerikan Paro yavrusu. Koşuya gidelim. Koşu seksen bin dolarlık şartlı satış koşusu altmış beş bin dolar toplam ikramiyesi var. altı numaralı American Theorem e, üst grup koşularda oldukça güzel e, sonuçlar elde etmiş bir isim. Geçen sene bin iki yüz kumda bir grup bir koşu kazanmışlığı var. Joe Bravo ile yine. Ondan önce de bin dört yüz kumda yirmi dokuz Mayıs'ta kazandığı bir grup iki koşu var son dört startında. E, bin dört yüz kum bir yirmi iki on yedi, bin iki yüz kum bir sıfır sekiz altmış yedi. Önceki startında da bir grup iki koşuda bin dört yüz kumda ikinciliği var. Bugün bu grupta bir, biraz ağır basıyor. Bu seneki ilk startında Joe Bravo ile bu koşuyu kazanır diye düşünüyorum. Beşinci koşu altılı ganyanın dördüncü ayağı. Üç yukarı dişi İngilizlere mahsus maiden satış koşusu bin iki yüz metre kum pistte start alacak. Koşuya gidelim. Koşu elli bin altmış iki bin bandında bir satış, maiden satış koşusu kırk bin dolar toplam ikramiyesi var koşunun. üç numaralı Unjokeable Antonio Fresu ile start alıyor. altmış iki bin beş yüzlük maiden satış koşusunda son startında son anda yakalanarak burun farkıyla ikinci oluyor bin üç yüz metre kum pistte. yedi numaralı Side by Side Unjokeable'ın ikinci olduğu koşuda bir boy farklı üçüncülüğü var. Ondan önce de bir ikinciliği var favori olduğu koşuda bin iki yüz kumda. Bir de iki numaralı Sweet Mother Mary Mike Smith'le bu koşuda şans verdiğim son isim. Eğer bütçeniz müsaitse bir numaralı Bella Baby Ramon Vasquez'le eklenebilir bu ayakta. Altıncı koşu opsiyonel satış koşusu bin altı yüz çimde, e, üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir koşu. üç, dört ve altı eküri. iki numarayla başlayacağız. Koşuya gidelim. kırk bin dolarlık şartlı satış koşusu. iki numaralı Court Snort Hector Berrios ile start alıyor. bin altı yüz çimdeki son startında bir boydan az bir farkla ikinciliği var. Daha sonra üç ve dört ile ekürü olan altı numaralı True Patriot var sırada. Umberto Rispoli ile start alacak bugün. yedi numaralı Harper's Gallop Juan Hernandez ile ve bütçeniz müsaitse beş numaralı Ghost Ham Edwin Maldonado ile bu koşuda şans verdiğim isimler.
Altılı Ganyan'ın son ayağı üç yukarı dişi İngilizlere mahsus bir maiden koşuyla kapanacak. bin iki yüz kumda bir koşu. Koşuya gidelim. Koşu altmış bir bin dolarlık maiden koşu. Ee, sekiz numaralı Diamonds Dancing ile başlayacağız. Giovanni Franco ile start alıyor. Geçen seneki önceki startında bin metrede maiden satış koşusunda baş farkıyla ikinci oluyor. Son startında da bir black type koşuda start almış. Onda da ikinciliği var. sekiz numaralı Diamonds Dancing. yedi numaralı Strange Edition e, Juan Hernandez'le start alacak. Kariyerin ilk startında bin iki yüz, şimdi bir üçüncülüğü var. dokuz numaralı Big Pond Lasix'le start alıyor. Ramon Vasquez'le kariyerin ilk startında bir mister Big yavrusu. on numaralı Work and Flirt Antonio Fresu'yla start alacak. O da son start, kariyerin tek startında bin yüz kumda yirmi altı Mayıs'ta son ikinciliği var. altmış bir binlik bir maiden koşuda. Bu söylediklerim öncelikli olmak üzere dört numaralı Bold Choice Abdul Alsagor'la ve on bir numaralı Fly Me to the Moon Baby Hector Berrios'la bu koşuda şans verdiğim diğer isimler. Amerika yarışlarına bahis yapıyorsanız x b racing nokta com web sitesinden ihtiyaç duyabileceğiniz hemen hemen her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinin kullanımına yönelik küçük bir tanıtım videosu var. Onu izleyelim.
Altılı Ganyan şablonuna geçmeden önce x b racing nokta com adlı web sitesinden bahsetmek istiyorum. Bu web sitesine girdiğinizde, e, karşınıza, e, adres satırına bunu yazıp yazdığınızda karşınıza, e, bu web sitesi gelecek. E, ilk kez açanlar için burada bir Amerikan bayrağı çıkacak. Buradan Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Bu web sitesinde herhangi bir üyelik, abonelik, e-mail vesaire gerektirmiyor. Her türlü bilgiye ulaşabilirsiniz. Yarışın az önce size bilgilerini aktardığım, e, P D F programa, e, ulaşabilirsiniz. E, P D F programı için tıkladığınızda P D F'i açacaktır karşınıza. Buradan, e, istediğiniz koşuyla ilgili istediğiniz atın bilgilerine bakma şansınız var. Daha sonra, e, galoplara gelebilirsiniz. Galoplarda da, e, henüz bugünkü galopları yerleştirmedim. dört Eylül'ün galopları duruyor. E, galoplara geldiğinizde, e, galopları olan atların üzerine tıkladığınızda, e, bakın Screaming By, e, dört furlongu kırk dokuz yetmiş yedide Saratoga'da yapmış. Onun üzerine tıkladığınız zaman, e, ilgili atın galobunu, e, seyredebilirsiniz. İstediğiniz, ilgilendiğiniz atın, e, varsa galoplarına buradan ulaşma şansınız var.
Gördüğünüz gibi. Daha sonra e, yarış programına ulaşabilirsiniz burada. E, yarış programında e, işte bazen dördüncü koşu ilk ayak oluyor, beşinci koşu ikinci ayak oluyor gibi. E, üzerine tıkladığınızda karşınıza yarış programı geliyor. Yarış programında da e, ilgilendiğiniz, üzerinde çalıştığınız atın üzerine tıkladığınızda o atla ilgili e, geçmiş koşuları varsa onları izleme şansınız var burada. E, başka bir koşuya gidelim. Race altı. Burada The Cairo Kid'e bakalım. Cairo Kid'in e, geçmişteki bütün koşularını burada görebiliyorsunuz. E, videolarını izleme şansınız var.
Opening up the margin now to four or five lengths from Magic Mule, and Rapid Response to the outside.
Geçmiş, geçmiş koşularına ait videolara ulaşabilirsiniz.
Expensive Style just in fourth, and Fast Cash is in fifth.
Altılı Ganyan şablonuna ulaşabilirsiniz. Şuradaki Laurel Park'ına tıklamak suretiyle.
They turn in with the Cairo Kid in front still. A Cairo.
E, burada e, altılı ganyan şablonumuz mevcut. Tutarıyla birlikte hangi atlar varsa önerdiğim. Bir de e, şu an izlediğiniz videoya ulaşma şansınız var. Buradan YouTube üzerinden yayınlanıyor. O videoya ulaşabilirsiniz. Kısacası e, faydalı olduğunu düşündüğüm bir web sitesi. Başta da söylediğim gibi herhangi bir üyelik vesaire e-mail gerektirmiyor. E, serbestçe girip kullanabileceğiniz bir web sitesi. Sağ üst köşeden e, Türk bayrağını seçmek suretiyle Türkçe menüye ulaşabilirsiniz. Burada gördüğünüz gibi. Bir de abone değilseniz e, şuradaki abone ol butonunu tıklayarak e, kanala destek verirseniz sevinirim.
Altılı Ganyan şablonu ekranda görüldüğü şekilde size bir yol göstermek adına yaptığım bir çalışma. Kendi çalışmanızı mutlaka ekleyin. İlk koşu yedili plasenin ilk ayağı bir numaralı Rose Barton, dört numaralı Awesome Taylor, sekiz numaralı Summer Daisy, beş numaralı Golden Again ve altı numaralı Ice Queen. Altılı Ganyan ilk ayağı yirmi üç otuzda başlıyor. üç numaralı She's My Niece, altı numaralı Autumn Chill, iki numaralı Cocktail Cutie ve beş numaralı They Are For Sale. Üçüncü koşuda iki numaralı Noble Reflection, üç numaralı Turn on the Jets, dört numaralı Early Rock, beş numaralı What Makes Sam My Run ve bir numaralı See Through It. Üçüncü, dördüncü koşuda Altılı Ganyan üçüncü ayağında altı numaralı American Theorem Joe Bravo ile bu koşuyu kazanır gibi gözüküyor. Beşinci koşu üç numaralı Unjokeable, yedi numaralı Side by Side, iki numaralı Sweet Mother Mary ve bir numaralı Bella Baby.
Altıncı koşuda iki numaralı Court Snort, altı numaralı True Patriot, üç ve dörtte Eküri, yedi numaralı Harper's Gallop ve beş numaralı Ghostem önerdiğim isimler arasında. Son koşuda da bir maiden koşuyla veda ediyoruz programa. sekiz numaralı Diamonds Dancing, yedi numaralı Strange Addiction, dokuz numaralı Big Pond, on numaralı Work and Flirt öncelikli olmak üzere dört numaralı Bold Choice ve on bir numaralı Fly Me to the Moon Baby. Yorumları beğeniyorsanız şuradaki abone ol butonuna tıklayıp kanala destek verirseniz sevinirim. Abone olan arkadaşlar da beğen butonuna basarak kanala destek verebilirler. Hepinize bol şanslar diliyorum.